Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Bloody Europa Conquerors modunda savaş kayıplarını en yükseğe ve en aza çekip savaşta ne kadar asker kaybettiğimize bakacağız dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama ve yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ve arkadaşlar yan kanalımız yani Laton kanalımızda Nazi Almanya'sını sıfırdan inşa ettiğimiz bir seriye başladık. Yani kısaca 1930 yılında Nasyonalist İşçi Partisi'ni kurup 1945 yılına kadar Avrupa'ya hüküm sürmek istiyoruz. Eğer o seriyi izlerseniz gerçekten çok beğeneceksiniz dostlar. Bundan hiç şüphem yok. Lütfen gidip bir bakın derim. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım. Öncelikle eğer seri tutarsa, yani bu yaptığımız seri tutarsa 2 Dünya Savaşı'nda da kayıplara bakacağız dostlar. Düşünsenize Nazi askerleri hiçbir şekilde ölmüyor ve sonuna kadar savaşıyorlar veya da tüm askerlerini Fransa Savaşı'nda kaybediyorlar. Bu iki tarafı da denemeye çalışacağım elimden geldiğince. Ondan dolayı hedef 500 like arkadaşlar. Aşağıdan lütfen videomuzu beğenmeyi mutlaka unutmayınız dostlarım. Bir saniye bölümünde direkt olarak tıklayacağız ve buradan buna tıklıyoruz arkadaşlar. Modern Dünya. Gördüğünüz üzere Amerika kıtası zaten var. Buradan direkt olarak Türkiye'ye şöyle bakalım. Sonraki sonraki yapıyorum ve arkadaşlar gördüğünüz üzere ben burayı zaten video arkasına fulllemiştim. Her şeyimiz fullenmiş seviyede. Nüfus artışı buralara hiç dokunmadım. Buraya çünkü dokunduğumuzda genelde nane yiyoruz. Ondan dolayı bu şekilde kalsın. Herhangi bir event var mı? Yok. Güzel. Direkt olarak artık oyunumuza geçiş yapabiliriz. Şöyle oyunlar, yeni oyun ve Türkiye'yi seçelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere burada eskiden EA saldırganlık vardı. Başka da bir şey yoktu. Lakin şimdi savaş kayıpları var. Savaş kayıpları %100'den nötr oluyor. Yani oyunun size verdiği single ayar oluyor yani bu ayar. Eğer bunu sıfıra çekerseniz hiç kayıp veriyor muyuz vermiyor muyuz onu deneyeceğiz sizler birlikte. Bir de bunu %1000'e çekeceğiz. Bakalım tek bir savaşta tüm askerleri kaybediyor muyuz? Yoksa nüfustan mı gidiyor? Bunları sizler birlikte göreceğiz. Şunu da şöyle ben bir sıfıra kadar çekiyorum. İsyancıların gücünü de bir yakın zamanda başka bir seride yaparız. Lütfen videomuzu beğenip abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Kırgızistan'ı kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki 131 milyon 212 bin nüfusumuz varken 48 milyon 353 bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Şimdi önce savaşımızı Bulgaristan üzerinde deneyeceğim bu arada arkadaşlar. Diplomasiye şöyle tıklayalım. Gördüğünüz üzere bakın bu nüfus sayısını unutmayın. Bu bize kayıp olarak yansıyacak zaten. Ve ekonomi sayısı da aslında yansıyabilir. Şöyle aslında ben screenshot alayım bir kere. Alamıyormuşuz, tamam. Screenshot alamadığımız için siz artık alırsınız arkadaşlar. Not edersiniz bunları. Şimdi önce vergilerimizi bir ayarlayalım. Oğlum şunu şöyle ayarlayalım. Arkadan güneş vuruyor, göremiyorum. Sonrasında ekonomimizi ayarlamamız gerekiyor. Nüfus artışına 10 tane vereceğim. Ekonomi mesela 10 tane vereceğim. Vergi gelirine 5, üretime 5, yönetime 5 verelim. Ordu bakımına da 10 tane verip burayı kapatalım. Sonrasında 25.000 askerimle direkt olarak Bulgaristan sınırına gidiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bayağı bir manpower'ımız ve buğdayımız var. Bu buğdayı hızlı bir şekilde kullanabiliriz. Böyle yapacağız. Bu arada bütün yorumları bugün cevaplayacağım. Bilginiz olsun. Lütfen yorum yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet, manpower'ımız biraz azaldı. Hemen manpower'ımızı arttıralım ve biraz daha asker basalım dostlar.
Aslında bu kadar asker bize yeterli olacaktır. Zaten savaşa gireceğimiz için oradan da biraz manpower gelecek. Şöyle baktığımızda totalde 130 bin, 130 milyon askerimiz kalmışken 48 milyon da ekonomimiz var. Bakalım savaş kayıplarını sıfıra çektim. Bize ne kadar faydası veya zararı dokunuyor onu bir öğrenelim. Bulgaristan'a direkt savaş açamıyoruz. 8 tur sonra savaşa gireceğiz. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şu an savaştayız Bulgaristan halkıyla. 130 milyon kaybımız hala duruyor mu? 133 milyon olduk arkadaşlar. Bekleyelim. Şu an kayıp sayımız bize yansımadı. Şu an savaş ekranında büyük ihtimal gözükecektir ama ben Bulgaristan'ı tamamen yok edip bakmak istiyorum. Böyle ilerle abi. Sofya'ya girersek büyük ihtimal bu iş çözülecektir. Hemen Sofya askerlerimizi yürütelim. Evet, şimdi askerleri toplama zamanı. Ve bu arada arkadaşlar şöyle bir şey daha göstereyim sizlere. Bunda yeni bir videosu olarak gelecek yani. Bunu anlatacağım sizlere. Vasal serbest bırak dediğimde gördüğünüz üzere buraları da seçebiliyorsunuz. İşgalci bir hükümet kurabiliyorsunuz oraya. İşgal edilmiş bir vasal hükümet. Askerlerimizi geri İstanbul'a çekiyorum. Tamam. Savaş kayıplarımıza bakalım. Yani bu kayıplar bize yansımadı mı yansımadı mı onu da bilmiyorum açıkçası. 17 işgal edilmiş, 17 kayıp yazıyor. Böyle baktığında bizim nüfusumuz uçmuş yine. Ama bize kayıp olarak yansımıyor arkadaşlar bu sanırsam. Yani bu gözükmüyor, bakar mısınız? Biz aksine daha da fazla çoğaldık. Barış müzakerelerimizi yapalım bakalım bir. Bunu en iyi timelapse'de de test edebiliriz aslında. Tüm devletler birbirleriyle savaşacağı için. Oğlum hepsinin ayrı bir videosu gelmek zorunda ya. Oğlum oyuna güncelleme gelince ne kadar güzel oluyor. Evet, şimdi otomatik plan yeni toprakları asimile planını başlatalım. Bir de şey deneyeceğim. %1 milyon yani kayıp. Yani %1000 kayıp ama biz onu %1 milyon yapalım. Aslında direkt onu denemeye bir geçelim. Siz de fazla tutmak istemiyorum videoda. Şöyle yeni oyun yapacağız. Bulgaristan üzerinde test etmek daha mantıklı arkadaşlar. Ya bir de etraftaki devletlere de deneriz bu arada. Bakalım bunun bize faydası ne kadarmış. %1000 kayıp arkadaşlar. Türkiye seç, oyunu başlat. 131 milyon nüfusumuz var. Videoyu beğendin mi? Lütfen beğen. Çok teşekkür ederiz. Evet, şimdi hemen ayarlarımızı yapalım. Nüfus artışına bu sefer yine 10 vereceğiz. Ordu bakımına çok vereceğim arkadaşlar. Tamam. Ekonomisine de 5 tane verelim. Güzel. Bu arada nüfus artışını %0 olarak ayarlamıştık hatırlarsanız. Yani o kadar hızlı bir şekilde artmamız normal değil arkadaşlar. Bakın şu an yine artmıyor yani fark ettiğiniz üzere. Artmıyor bakın. 150 milyon olmadı hiç. Şu an garip bir olay dönüyor bakalım. Ya savaş kayıpları çalışıyor büyük ihtimalle. Askerler kayboldu lan. He, manpower yok. Manpower'ımızı hemen bir basalım. 10.000 manpower yaptık. 12.000 yaptık. 20.000 yapacağız. Evet, 20.000 manpower oldu.
Burada modu olmuş arkadaşlar. Eski mod şeylere hiç benzemiyor. Sürümlerine hiç benzemiyor. 9 tur sonra savaşa giriyoruz. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet, üzerimize bir savaş açtı. Bakalım kayıp seviyesi bu sefer nasıl olacak? 180 bin kayıp vermiştik değil mi? Arkadaşlar yani siz hatırlıyorsunuz. Ben pek hatırlamıyorum ama sanırsam 180 bin kayıptı. Şimdi bakalım kaç olacak bu kayıp. Evet şimdi al abi buraları. Hemen askerleri İstanbul'a geri çek. 509 bin kayıp vermişiz. Nüfusumuz haliyle azalmış olması gerekiyor. Nüfus yine artmış ama 509 bin kayıba göre bu sefer az artmış arkadaşlar. Bulgaristan'ın kaybına bak. 2.8 milyon. Ekonomi kayıpları 116 bin. Ekonomi kaybetmişim. 316 bin nüfus kaybetmişim ama totalini sayarsak 500 bine denk geliyor. Bulgaristan ise 2.623 bin insanını savaşta kaybetmiş. 989 bin de ekonomi kaybetmiş. Yani fabrikaların yarısı tarumar edilmiş arkadaşlar. Tabii bizim kazancımız yine daha fazla. Ama tabii kayıp gerçekten bizi yordu. Oy 4'teki kayıp mantığına biraz da olsa benziyor. Şöyle yeni toprakların asimilasyon işlemi başlatıyorum. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Yani tam oynanması gereken bir şey. Şöyle tıklıyorsun açılıyor, ne bileyim içini rahatça yapabiliyorsun. Güzel olmuş. Ben beğendim modu. Siz de beğendiniz mi arkadaşlar? Düşüncelerinizi paylaşın bakalım yorumlarda. Bir gelin tartışalım, konuşalım. Bir de şeyi de denemek istiyorum. Şu küçük Kıbrıs ülkelerinde denemek istiyorum arkadaşlar. Gel bakalım. Tamam. Şimdi askerleri şöyle bir çıkar bakayım denize. Önce Güney Rum tarafında deneyeceğiz. Bakın arkadaşlar 3 milyon nüfusu var. Hazır mıyız? Kıbrıs Cumhuriyeti'ne savaş açacağız. Bakalım kaç kayıp veriyor bunlar. Hatta bir de soykırım yapalım. Bir de soykırım abi. Evet şimdi bakıyorum 2.3 milyon. Adamın zaten 3 milyon nüfusu vardı. Yarısı gitti abi zaten. Dur bakayım. Hiçbir şey ciddiye almayın bu arada. Oyun oynuyoruz arkadaşlar burada. Evet gördüğünüz üzere 3 milyon kayıp verdiler. Yağma yapalım. Soykırımlara baktığımda gördüğünüz üzere Kıbrıs Cumhuriyeti'nde asker, insan kalmadı arkadaşlar. Yani Kıbrıs'tan Kıbrıs gibi esiri kalmadı yani. Şimdi buraya bu devleti tekrardan kuracağım. Bakalım bizi bekleyen şey tam olarak ne olacak? Şöyle bir izleyelim isterseniz.
Ulan aslında şöyle bir şey. Neyse. O toprak mesela diyelim ki şöyle bir şey düşünün arkadaşlar. İşgal ediyorsunuz ama Kıbrıs bir tane eyaleti var ve oraya vasal kuruyorsunuz. O adamla biz barış yapmak zorunda kalmıyoruz o zaman. 3 milyon 40, bu arada bakalım bir daha. 126 bin kayıp vermişim. O ise 3 milyon 44 bin kayıp vermiş arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere. Görelim. Oha oğlum, adamın ülkesinde nüfus kalmadı lan. Adamda nüfus kalmadı ciddi ciddi abi, şuna bak, bir de Kosova ile direkt ittifaklık kurmuş. Oha lan. Çok iyi abi. Gelin bir de Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni deneyelim. Gel abi. Savaş ilan et. Tamam. Şu an virüs gibi adamın ülkesine direkt giriş yaptık. Balıkçı iskelesi inşa edeceğim ki askerleri hızlı bir şekilde çıkartayım buradan. Heh. İlk defa sayıların bir işe yaradığını görüyorum arkadaşlar. Evet, hazırsanız başlayalım. Şimdi kaç milyon insanı vardı bunun? 2 milyon değil mi? 2 milyon insanı vardı arkadaşlar. Şu an bakalım sayısı hala aynı mı? 1 milyon 475 bin insan kaybetmiş. Tamam, bir yağmamızı yapalım önce. Soykırımımızı yapalım. Yapalım abi soykırımı. 639 bin insanı varmış. 21 bine düştü. Bir soykırım daha. Kendi kendime soykırım yapacağım, lanet olsun. 23 bin. Evet, soykırım yapmaya devam ettikçe sayılar artıyor. Sanırsam bir ülke yok yapacağım. Onu da yapacağım. Bir ülkenin nüfusunu yok etmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, toplamda kaç kayıp vermiş? 2.2 milyon. Yani nüfusu kadar kayıp vermiş arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey denemek istiyorum. Vasal yoluyla direkt talepleri gönderelim. Kaç nüfusu var? Bakalım gelin. 790 bine 509 bin. Yine iyi abi. Yani sanırsam ya dediğim, düşündüğüm şeyi sizler daha çok düşündünüz ama onu yapacağım. Merak etmeyin. Bir ülkeyi yok etmeye çalışacağım. Güzel işler çıkarttık. Bence güzel. Arkadaşlar aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz mutlaka abone olmayı unutmayınız dostlarım. Gerçekten güzel şeyler yaptığımızı düşünüyorum. Bloody Arpa modunda yeni sistemleri test etmek gerçekten gurur verici bir şey. Çünkü normal Age of History'de hiçbir şey yok biliyorsunuz ki. Ve modda Age of History oynamak gerçekten daha çok sarıyor. Sizlere tavsiyem bir an önce modlara geçin. Hatta benim önerdiğim modlara geçmeniz daha mantıklı olacaktır. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ben sizlere bir sürü mod öneriyorum ve hepsini de denemenizi istiyorum. Açıkçası güzel oluyor.
Bu arada ben şu ayarı bir yapmak istiyorum. İç sınırlar. Genişlik. Çorak arazi. Ülkenin isim büyüklüğünü nasıl ayarlıyorduk ya? Medeni yazı tipi, medeniyet ölçeği. Ha, ne kadar yakınlaşırsan o kadar çok görünüyor galiba. Tamam, böyle ayarlansın abi. Şehir isimlerinin ölçeği, şehirlerin sayısı, iç sınırlar. Aa, buldum. Bu değil. Neyse ya, boş ver. Arkadaşlar kendinize şimdilik çok iyi bakın diyelim. Videoyu beğenip abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Yan kanalımıza mutlaka bakın. Hatta bu arada göstersem mi? Ha, bu arada arkadaşlar nasıl indireceğinizi anlatayım da, biliyorsunuz en son bunları paylaşacağımı söylemiştim sizlere. Şöyle bir ekran açıp kapatmak istiyorum. Tamamdır. Geliyorsunuz sitemize. Bakın artık göstermiyorum bile Google'a nasıl gireceğinizi. Sezer Akkaya PV'ye giriyorsunuz. Girdikten sonra şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu mobil için. Tamam mı? Ama Avrupa, Amerika kıtası yok bunda. Burada da şey var. Nerede o? 3. sayfada galiba. Bu da değil. Evet bu. Bunu indiriyorsunuz. Burada da bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Conquerors birleşiminde isterseniz zaten onu da sitede bulabilirsiniz. Bir de ben sizlere şey göstermek istiyordum. Ben hemen göstereyim arkadaşlar. Burası bizim yan kanalımız. Hearts of Iron 4 serisi bugün başlayacak. Kapağı da bu şekilde. Gidip bakarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Videomuzu mutlaka beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bay bay.